Uzun bir aradan sonra merhaba, iyi günler, ziraat mühendisliği, bitki koruma paydaşlarım diyerek söze başlamak istiyorum. Yıllardır anlattığım kangren olmuş bir soruna bir kez daha parmak basayım diyorum. Belki bu parmağı basınca inşallah bir sıkıntı gidermiş, çözmüş olacağız. Şimdi buraya geldim ama geri çıkacağım. Sonra size burayı göstereceğim. Sebebini de anlatacağım. Konumuz arkadaşlar. Konumuza değinmeden önce şöyle genel bir durumu göstereyim. Burası hariç. Bakın burayı hiç unutmayın ha. Buraya geri döneceğiz. Burayı unutmayın, olur mu? Sakın burayı unutmayın. Bak döneceğiz. Çünkü burası bir istisna. Buradan hariç diğer taraflara doğru gidiyoruz. Burada birkaç çeşit var. Yani 3 ana çeşit var diyelim. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Şöyle aralara girelim. Sıkıntıya gerek yok. Burası hemen aşağısı uçurum. Kenar etkisi şöyle bakın yani rastgele. Sonra da tespiti koyalım. Tespiti koyduktan sonra inşallah birileri yararlanır. Bir ufkunu açar, gözünü açar. Kendini, milletini, ailesini, vatanını kurtarır. Nasıl diyeceksiniz? Birincisi, bu işi yapmanın en önemli yolu silah üretmek. Çünkü silahınız kendinize ait değilse ne üretirseniz üretin, saman üretin, saman yedirin o saman severlere. Kesinlikle bağımsız değilsiniz. Silahınızı ürettiniz diyelim. İkincisi de bu milleti, bu orduyu, bu milleti besleyecek gıda üretmek. Biz gıda üretiyoruz. İkinci en büyük kriterdeyiz. Silahınızı üretemez, gıdanızı üretirseniz sadece karnınız doyar. Ancak başkalarına hizmet etmek zorunda kalırsınız. Hiçbir zaman kendi ufkunuz açılmaz. Hep birilerinin eşeği olursunuz. Affedersiniz. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bu güzlük bir çeşit. Çok bilinen bir çeşit. Görüyorsunuz. Tutmuş da tutmuş. Hani diyor ya, yenmiş de yenmiş, yenmiş de yenmiş. İşte bu da tutmuş da tutmuş, tutmuş da tutmuş, tutmuş da tutmuş. Hemen koyalım nüansımızı. Bakın ne kadar büyük. Hemen en diptekine koyalım. Ne kadar büyük ve bu bile birinci. Bunlar normalde güzlük çeşide göre çok büyük olduğu için böyle. Ve dikkat ediyor musunuz? Hiçbir hastalık vesaire yok. Yani bir düşüklük yok ağaçta, bitkide. Tek yıllıklara ağaç demiyoruz biliyorsunuz. Bazen ben de dil alışkanlığı oluyor. Bakın şu ikinci. Bu bile birinci.
Bakın bir torba salkım var burada. Bir sürü tutmuş. Belki şunlar ikinci ama inanın bunlar birinci. Görüyorsunuz ağaç ne kadar, bitki ne kadar canlı. Yine ağaç dedim. Dilim eşek arısı soksun diyorlar yani. Dil alışkanlığı. Çünkü farklı bir dil konuşuyoruz. Ziraat konuşmuyoruz. Çiftçiyi öyle bir alıştırmışlar ki bizim meslektaşlarımız. Onların da diline eşek arısı soksun. Her şeyi yanlış konuşuyoruz. Bitki deyince böyle gözleri hipnotize olan insanlar bile tanıyorum. Bakın. Hemen gelelim diğer çeşide. Bu da pembe çeşidimiz. Görüyorsunuz. Ne diyorlar onu anlatmaya gerek yok filan. Evet. Neyse. Bakın bu da gayet iyi. Şunlar ortalama 495 gram civarına geliyor. Daha büyükleri de var. Mesela şunlar 600 gram civarına geliyor. Şu yine 450 gram civarına gelir. Burada da bakın hiçbir sorunumuz yok. Maşallah tosun gibi her biri. Bak kaçlı tutmuş. Normalde üçlü bırakmamız lazımdı. Bu dahi bırakmış ama şunlardan kaybetmiş. Bakın şunlar zaten işe yaramaz pembede. Bunları götürecek çöp. Şu bile kayıp, bu iki taneyi satacak. Üçlü bıraksaydı üçü de tosun gibi olacaktı. Bakın görüyor musunuz? Şöyle irilerden olacaktı. Ama bazen üstte teklemeyi maalesef yapamadı. Altta yapmıştı. Burada da bitki sağlığında bir sorun yok. Hemen diğer çeşide yine geçelim. Karşıya bakalım. Hani belli bir yeri göstermiyorum. Sadece orası hariç. Orayı unutmayın. Göstereceğim, sebebini de anlatacağım. Gidelim arkadaşlar. Pembeler de böyle. Bakın. Tosun gibi. Şimdi geldik diğer çeşide. Bu iki çeşit güzlüktü. Hatta bunun sağlığından dolayı sezona götürmeye çalışalım dedi üreticim. Aynı zamanda meslektaşım. Gidelim ya dedim. Sonradan vazgeçti. Bir sebep var. Piyasa boşluğu. Öyle diyeyim. Dikim tarihini sorarsan beni döver. Herkes oraya yığılır diye. Bence doğru bir tespit yapmıştı. Çünkü güveniyorum, iyi atıyor. Yani tespit, yani oku iyi atıyor. <laughs> Sallama babına değil. Oku iyi atıyor. Allah'ın izniyle tutturuyor. Bakın burası öyle. Güzlük bir çeşit. Zaten bu gitmeyecekti. Altını planlamıştık. Ve bakın. Bu da piyasada en yoğun olan çeşit Elika F1. Niye ismini verdin diyeceksin. Çünkü her yerde hemen hemen bu var. Diğerleri de 5 para etmez. Görüyorum ara ara. 5 para etmez. Bir tane numune 20 sera ektirip bir tane numuneyi gösterecekler. Maalesef böyle değil.
Şimdi geçenlerde kendisi anlattı bana birkaç gün önce. Gittim ben, adam atıp tutuyor işte tepe süper filan feşmekan. Dedi ki en baştaki en sağlıklı bitki dedi biliyorsun dedi. En başta olur. Dedim ya meslektaşım adam işi anlıyor. Dedi ki işte hem de buradan daha aşağıda. Biz burada dağın tepesindeyiz ha. Onu da söyleyeyim. İklim olarak sıkıntılı bir yerdeyiz ama biz iklimlendiriyoruz. Onu da anlatacağım. Bir girdim bir en başta olur. Hani niye en başta olur? Çünkü burası işte daha havadar diyorlar da havayla alakası yok. Oksijen oraya da girip çıkıyor. Tamamen ışıklanmayla alakalı en başların sorunu. Artısı daha doğrusu. Diye gittim dedi işte dökülmüş çiçekler dedi falan filan. Şu arada tarihi de göstereyim. 27 Aralık 2022. Belki videoyu geç yayınlayabilirim ama işlememden dolayı fırsat bulabilirsem ama göstereyim. Bakın bize dedi tepeler dedi tutmuş dedi. Her şeyi aynen devam ediyor. Bakın burası da öyle. Orası dedi dökülmüş. Bir de dedi bana hava atıyor dedi. Atmaz hava. Atmasın. Bir şey demedim. Moralini bozmadım. İleriye de gitmedim zaten dedi. Bakın daha hala geliyor top gibi. Görüyor musunuz? Bunlar gübreleme ile alakalı. Bizim yaptığımız bitki besleme ile alakalı. Aşağıya gösterelim. Ya altına asıldı kim bilir falan. Altta tutmadı üste getiriyor filan. Ayakları bazen yapılıyor işte. Zırvalamayı seviyor çünkü bazı insanlar. Bakın aşağısı da böyle. Şöyle görüyorsunuz. Dolu. Gidelim biraz daha. Ya o sıra acaba güzeldi. Ondan mı geldiniz demeyin. Çünkü söyleyeceğim şeyler bunlarla ilintili. O yüzden anlatıyorum. Ve sizin de böyle seranız olabilir. Böyle şeyler yapabilirsiniz. Doğru bir beslemeyle, doğru bir bitki koruma uygulamalarıyla, bakım uygulamalarıyla. Onun için bunları hiç içinizde şüphe kalmasın. Artık dinleyin, yapın. Saçma sapan şeylerle uğraşmayın diye kendimi tüketiyorum. Uzun zamanlarda farkındasınız. Shortlar atıyorum, kısa videolar. Sallamıyorum artık yani. Çünkü kitle neyse o şekilde yönetilir ve o şekilde muamele edilir muhabbetinden dolayı. Bakın burası da böyle. Gidelim arkadaş. Şöyle. Bak buralar da böyle. Hani aşağısı da böyle. Halen daha yukarısı da böyle. Birçoğunuzda tepeler göçtü. Ama şunu söyleyeyim. Allah ondan razı olsun. En azından emeklerim. Ben buraya gelmem bir emek bana göre. Boşa gitmiyor. Ne dediysek motomot yapmaya çalışıyor. Dedim ya adam meslektaşım yapmadığından geciktirdiğini de biliyor. Ve onun arkasından onarıcı şeyler için soruyor. Bak gidiyoruz daha tepeye doğru. Hasat edilmiş alanlar da var şurada görüyorsunuz. Şunlar boş. Bak bu böyle. Burası en kuzeyi. Çok özür dilerim. Ya zaten kuzeydeyiz. Kuzey kısmında da. En doğusuna gidiyoruz. Eğim var biliyorsunuz. Buralarda böyle. Tepeyi bir daha gösterelim. Şaibe kalmasın. Sonra o size hani unutmayın dediğim yer var ya, oraya gideceğiz. Bakın burası böyle. Burası da buranın güney kısmı.
Burası da böyle bakın, tutma devam ediyor tepeye kadar. Şurada tutmuş, bakın şöyle göstereyim. Şaibe kalmasın. Tepeden gelen salkım böyle tombul, yani her şey var yani şundan geri kalmayacak. Bakın hala daha sağlıklı bir sürü çiçek var. Ona da bir uygulama yapacağız. Şimdi yazacağım bu videodan sonra. Arkadaşlar, birçok kişinin yaşadığı sorunlara rağmen burada neden böyle biliyor musunuz? Çünkü biz burayı iklimlendirebiliyoruz. Elimizden geldiği kadar diğer yerlere göre iklimlendirebiliyoruz. Bir şeyde iklimlendirebileceğimiz zaman için dikim yapıyoruz. Yani 3 lira fazla kazanayım, önden çakayım, şöyle olsun böyle olsun diye erken, yani olmayacak bir tarihte veya geç, çok geç bir tarihte dikmiyoruz. Dikimimizi ayarlıyoruz. Dikim yaptıktan sonra zaten herkes eşit. Ama biz iklimlendirebiliyoruz. Nasıl iklimlendirebiliyoruz biliyor musunuz? Hatırlıyorsunuz. Burayla alakalı bir video çekmiştim. Bakın şurada hemen yandı. Yanıyor mu? Şurada iyi gördünüz mü? Evet. Ortalama ideal bir sera nasıl olmalı diye. Sonra başlığını değiştirmiştim sanırım. İdeal bir sera nasıl olmalı diye. İşte şurada izleyeceksiniz. Bizim burada yaptığımız o yıl yeni sera kuran 4 müşterimin teki bu adamdı. Hatta bunun tantanasını yaptık iki meslektaşım olarak. Yapalım yapmayalım çünkü bütçeler aşıyordu. Bu kadar yer alındı. Ondan sonra bu kadar sera kuruldu. Tantanamız buydu. Yani o günün şartlarında, o videonun yayınlandığı şartlardaki maliyeti 13.500 liraydı bu sistemin. Bu sistem nedir arkadaşlar? Uzay teknolojisi değil. Her serada olması gereken mutlaka ve mutlaka, kesinlikle ve kesinlikle, artık nasıl belirteç yapayım, olması gereken havalandırmaydı. Her tepede havalandırmaydı arkadaş. Her tepede havalandırmaydı. Tabi bu vatandaş biraz çakallık yaptı. Benim dediğim 130 santimi 1 metre yaptı. 30 santimini kırptı. Güvendiği bir şey vardı. İşte yer yöney diyoruz ya. Yer yöney önemli. Bunun burası uçurum, şurası uçurum, şurası tepeden aşağı gelen uçurum, şurası da seviye sayılır. Güvendiği şey şuydu. Burada hava hareketi iyi oluyor. Bunlar yeter. Boşuna da masraf etmeyeyim. Şurada kocaman bir alan yapacağım. Oraya kullanılan işte bir karış bir karış demir böyle bir sürü bir karış da çok şey yapıyor diye. Ama isabet ettirmiş. Hani dedim ya, iyi atıyor. Yani oku iyi atıyor. Hedefi iyi vuruyor babında. Bunu yaptı. Bizim burada bakın külleme görmüyoruz. Bu yıl her yerde her şeyde külleme var. Hava kurak çünkü şu anda. Artı sarı çay akarı var. Hoplamış zıplamış durumda. Her yerde sarı çay akarı var. Yani üstüne üstlük seralar nemli olduğu için, hava da kurak olduğu için yaprak biti var.
Ama burada yok. Neden biliyor musun? İşte biz iklimlendirebiliyoruz. Yani her tarafta havalandırma var. Tepesinde olan da var. Bundan daha lüks olan yerler de var. Oralarda da sorun yaşıyor muyuz? Evet. Bu işi yapmayan, bu işi kontrolünü sağlamayan, onu da göstereceğim şimdi. Adamda sorun yaşıyoruz. Neden? Çünkü açıyor bırakıyor veya geç açıyor, kapatmıyor. O göstereceğim cihazlara bakmıyor. Bakın kenarlar komple kapalı. Görüyorsunuz. Buradan her tepede havalandırma var. Şöyle gidelim. Video biraz uzun oldu ama atlamadan izlerseniz kesinlikle birçok şey katacaksınız kendinize inşallah. Siz de yapıp bu şekilde üretim yapacaksınız arkadaş. Para kazanacaksınız ya. Yani bir sürü ilaç, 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 ilaç vesaire yapmayacaksınız. Bakın gidiyoruz şimdi. Bu adam bu işin kontrolünü nasıl sağlıyor? Şurada ben bir tane yoğurt geçirmiştim propuna. Hemen bulalım. Öbürü de şurada bir yerde ama. Evet, bu işin kontrolünü zor bir şey değil bu. Bakın kellesine <laughs> propuna, gördüğünüz propuna yoğurt kasesi geçirdiğim şeyle sağlıyor. Bu şey ne? Bakın şu vericisi. Görüyorsunuz tepesinde anteni var. Anten de güzelmiş. Benim tesiste olur mu acaba söksem? Sonra deneyelim. Şimdi vakit kaybetmeyelim. Bir ara sökerim gerekirse. Ulan bir de kaybolur. Bu benden bulur ha. Bu tesiste olmaz benim. Neyse. Bununla da telefonla gidiyor arkadaşlar. Böyle. Şu anda bak mesela ben salladım, rüzgarlandı, nem düştü. Şimdi beni birazdan arar. Diyecek ki ya nem niye düştü yukarıdakinde. Şaka bir yana buradan hava sıcaklığı ve nemini görebiliyor. Bunu geçirme sebebim de şuydu. Bu açıktaydı. O zaman bitkiler küçüktü. Burası daha fazla kuruyordu ışıktan. Doğruyu yansıtmıyordu. Veya bir tanesi tam böyle yere yakındı. Ben onu yukarıya kaldırdım bunu. Yapışıp duruyor. Su verince nem öyle bir yükseliyor ki oh diyor ya nem yükseldi. O mümkün mü? Mümkün mü o? Yani bir düşünün. Ağustos'u, Eylül'ü, Ekim'i, Kasım'ı, aralığında ilk yarısını. Öyleydi. Onu onun için geçiriyorum. Olması gereken o aslında. Onun dışında bir tane daha var. Bir de bakın şurada ileride görülen havada asılan, bir dakika zoomlamaya çalışayım. Oraya gitmek istemiyorum. Bakın şöyle diğer termohigrometrelerimiz var. Yani elle gözle gelip göreceğiniz. Şimdi sizi şu her tepede havalandırmanın olmadığı yere götüreyim. Her zaman söylediği bir şey var. Keşke oraya da yapsaymışım. Keşke demek doğru bir şey değil aslında. Gidelim. Neden öyle? Çünkü burası zaten bakın böyle daralıyor şurası. Önü uçurum. Hemen sıfırı şurası uçurum. Açık olsaydı hemen gösterirdim.
O yüzden burada havalandırmayı kesmiş arkadaşımız. Şurayı yapmamış. Ya demiş burası çok kısa bir yer. Bakın abi bunu da söyleyeyim. Bakın şurayı görüyor musunuz? 50 meç tül var. Her yerde. Zararlar da girmiyor dolayısıyla. Ama ona rağmen bakın oraya geri döneceğim hızlı bir şekilde. Külleme, hani arazi olan her şey var. Alternaria, solani var mı? Var. Meyve küçük mü? Aynı çeşit bunlar. Görüyor musunuz oradaki böyle 600-700 gram, 800 gram, 490 gramlık meyve al sana dörtlü beşli meyve. Nasıl? Küçük mü? Küçük. Minnacık. Minnak. Göremezsiniz bak şu 400 gram civarında. Küçük. Böyle bitkiler çiroz, verimsiz, saçma sapan bir halde mi? Evet. Bakın her türlü tabiri caizse melanet var. Bitkiler göçmüş durumda burada. Neden biliyor musunuz? Çünkü burada iklimlendirme yapamıyoruz arkadaşlar. İklimlendirme yapamıyoruz. Halbuki bunların olmaması lazım. Külleme zaten olmaması lazım. Neden olmaması lazım? Onu da size söyleyeyim. Çünkü burası eğimli bir yer. Burada bol miktarda su var. Orası susuzluk çekebilir ama burası çekmez. İşte burayı mecburiyetten havalandırabilmek için işte şu yapmadığı kısmı öbür tarafını bir açıyorsa şuradaki havalandırmayı daha fazla açıyor. Daha fazla açınca buradaki nemi çekiyor. Şimdi hepsini otomatik açıp kapatıyorsun da hani dokunun aç deyince açıyorsun, kapa deyince kapatıyorsun. Gidip de burayı daha sadece buraya özel bir şey yapamazsın. O yüzden de bunlar başına geliyor. Şu kadarcık alanda, bu kocaman seranın şu kadarcık alanına bakın. Şöyle kısa alanda. Kaybımıza bakın ya. Aralara girelim. Yani ben sizi manipüle etmiyorum. Speküle zaten etmiyorum. Bakın. 2-3 tane meyve var. O da küçücük. Ağaç zaten bitmiş. Klorofil kalmamış. Bakın burada da öyle. Bakın. Alın işte hiç hasat edilmemiş. 4 tane tutmuş. Hemen koyalım ölçümüzü. Minnacık. Yani şu 300 gram pembe olduğu için 350 gram anca gelir. Nerede kaldı abi 500 gramlık meyveler? Hani nerede kaldı? İşte bakın. Lütfen iklimlendirin seranızı artık ya. Zırt pırt ilaç yapmayın. Çekin şu tuzağınızı bakın. Şunu çekin. Buraları tuzaklar sökülmüş. Bittiği için sanırım. Bakın sarı ve şeylerin kalıntıları var. Güzlük bitecek. Şimdi baharlıkta bakarız Allah kerim. Yani tuzaklarınızı çekin. Artık 2025 yani Dünya Gıda Yılı olarak ilan edilmişti. Bir sürü etkin madde biliyorsunuz bu yıldan da yasaklandı. Daha da yasaklanacak. İlaçlı çözüm de bulamayacaksınız.
Yani bunun önlemleri almak zorundasınız. Seralarınızı her seferinde 1000 küsür liralık alıp alıp ilaç spinosat atana kadar işte tripse tutaya böyle iklimlendirirseniz tutayı mutayı ararsınız arkadaş. Yani gözünüzü seveyim, yapmayın bunu. Yani kendinize bir çeki düzen verin. Bakın şurasıydı o bahsettiğim yer. Bakın şu alandı. Geçiyoruz şimdi yukarıya doğru. Her şey değişecek. Şimdi yeniden gireyim ve artık buradan çıkayım. Bakın. Yaprağa bakın. Hiç görüyor musunuz? Ölmüş bir meyve. Bakın üçlüsü orada küçücüktü. Şuraya bakın. Her biri tosun gibi. Hemen ölçümüzü koyalım yandan. Nasıl? Meyve onun 2,5 katı. Bakın bir sürü meyve teklenmemiş hali. Koyalım. Nasıl? Bitkilerde bir sorun var mı? Oradaki gibi mi? Hayır. Niye? Çünkü orada iklimlendirme yok. Burada iklimlendirme var. İklimlendirme dediğimizde basit bir şey ya. Her tepede bir havalandırma. Sadece bunu sürekli kontrol edebilmek için. Çünkü insan da affedersin yük hayvanı değil. Sürekli çart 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 o şeyleri çekecek. Bir tane vanalı yani hidrolik bir pompa. Küçücük şurada bir merkez. Elektrik kesilirse diyeceksiniz şimdi. Çünkü negatife alıştırmışsınız bünyenizi. Yapmayacaksınız ya negatife. Elektrik kesilirse de çok küçük şöyle kiriko gibi tık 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 yapacağımız yerler var. Oradan yapıveriyoruz. Olay bitiyor. Ama karşılığı oraya bakın. Videonun birkaç dakika gerisine gidin. Şunlara bakın. Maalesef bunun orada kısaldığı için karşılığı orada yok ama bunun var. Bir de gelin arkadaşlar. Şu tosun gibi meyveye bakın. Bu diyeceksiniz tekli. Al abi. Al abi. İki meyve zaten şu olmasa bile al sana bir 600 bir 700. Al abi meyveyi. Üçlü meyve bir iki tane de kopartılmış bakın. Tık tık. Beşliymiş halbuki. Orayı gözünüze koyun. Geri gidin videodan. Olay bu. Artık demem o ki lütfen adam gibi öyle diyeyim yani havalandırmanızı yaptığınız bir seranız olsun. Yoksa sürekli ilaç, sürekli ilaç, sürekli ilaç. Bunlarla uğraşmayın lütfen. Lütfen. Yani bu ülkenin ve kendi emeğinizi, enerjinizi boşa harcamayın. Ve son bir şey daha. Isı perdesi çekebilmek için böyle abuk subuk bir çember destek sistemi yapmayın. Bu çemberi şöyle yapın. Bakın şu demir diyelim, şu demir şöyle ters ve hadi en iyi yolu ya da tam tersi şunun, şu çemberin oradan değil de şuradan şöyle uzun bir şekilde şuralara doğru yapın. Şuralara doğru yapın. Bir sürü yöntem var.
Danışmak isterseniz bana Facebook'tan, Instagram'dan mesaj atabilirsiniz. Projelendirme kısmında da size kesinlikle aydınlatıcı, havaya gaza sıkan tipten değil, gerçekten bir ziraat yüksek mühendisi gibi, aynı zamanda doğuştan beri bir çiftçi gibi aydınlatıcı ve kesin bilgiler verebilirim. Tabii ki bunun da bir emek karşılığı var. Onu da söyleyeyim. Birkaç basit sorular sorun değil ama günlerce soran sorulara maalesef cevap vermiyorum. Vermek de istemiyorum. Çünkü piyasada bizden emsalimiz sayılan bir sürü mühendis var. Onlara danışın diyorum. Bu söylediklerimi göz önünde bulundurursanız iyi bir üretim yapacağınıza inanıyorum. Para kazanacaksınız, ülke kazanacak, ihracatımız artacak belli sebeplerden dolayı ve hepimiz mutlu mesut olacağız inşallah. Allah'ın izniyle tabii ki. Hepinize hoşça kalın diyorum. Teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Videoları beğendiyseniz paylaşmayı, yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım.